Merhaba arkadaşlar, Para ile Kazanç kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adbox'tan nasıl hızlıca para kazanılır onu öğreteceğim. Şimdi hile, yani söz konusu hile yapacağız. Para hile kazanç sonuçta kanalımızın adı. Hile yapacağız. Ama hileyi 5 liralık yapacağız. 5 liralık kaça denk gelir? Şuradan hesap makinesi. Bakalım. 5 bölü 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 hangisi ya? Şu herhalde. 5 bölü 0,5'e bölersek 10. 10 kere yapacakmışız. Şimdi Charles'i açalım. Charles, onu indirmeniz lazım. Açılıyor. Biz de bu arada şu 0.05'in, yani 5 kuruşun linkini kopyalayalım. Sonra CTRL Shift N ile gizli sekme açalım. Google Chrome'dan. Charles açıldı. Yapıştırıp burada bekleyelim. Charles'i açıp şuradakileri silelim. Şu çöp kutusu ile. Sonra buraya gelip siteye giriş deyip bu siteye girsin. Tamam. Şurada adbox Me yazıyor. Ona tıklayın. Go var. Go'ya tıklayın. Buraya Repeat Advanced diyeceksiniz. Ve ona 1 yapacaksınız. 10'a 1, 11, 11. Yani 5'in içinde 0,5 100 kere olma, 100, 100, 200 kere olması lazım herhalde. 200 mü, 100 mü? Neyse. 10'a 10 yapalım biz. Tamam. Ok dediğimiz anda başlıyor arkadaşlar. Sayfayı kapatabilirsiniz. Altı da alabilirsiniz. Şimdi şurada 0 TL yazıyor değil mi? Şimdi 55 kuruş oldu. Yani böyle böyle seri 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 kazanıyorsunuz. Öyle diyeyim. Close. Repeat me. Şuraya 100 ya 200 yapmamız lazım herhalde. Neyse biz 100 yapalım. 100 de 10 açsın.
Arkadaşlar böyle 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 5 liraya kadar kalsın. Zaten 5 liradan sonra da kontrole giriyorsunuz siz. Hesabınız kontrole giriyor. Ban yiyorsunuz. 5.55 oldu. Tamam, kapat. Böyle kalsın. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Ben günlük 5 lira yapıyorum. Bu benim size göstermek amaçlı açtığım hesap. Yani 5 lira yap yap çekiyorum, 5 lira yap yap çekiyorum diyeceğim de yani 50 lira olunca yapıyor oluyor. Haftalık çekiyorum ya. 2,5 hafta falan. Böyle oluyor, çekiyorum. Bazen sayfalarda paylaşıp oradan da geliyor. Onlar da çekiyorum. Güzel oluyor, iyi oluyor. Okula gidiyorsan, okula gittiğiniz zaman okul harçlığınız falan çıkıyor. Hem babanızdan alıyorsunuz hem de buradan çıkıyor. Oh, mis gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna gelelim. İyi günler size. Bay bay.